Merhabalar arkadaşlar. Bugünlerim sizlerle birlikte çok güzel War of Empire oyununu oynayacağız. Şimdi oyuna başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Bu çok güzel oyun. Yani bilenler vardır kesin aranızda. Tumi tumi. Şimdi madencilik koyacağım. Yani altınları koyup oraya aparmalar için bir tane de değirmen koydum. Şimdi de bunları birazcık çiftliği şey diyeceğim. Hadi bakalım. Bunlar yapsın. Burada adam çıkararak güzel bir bölge. Burada düşmanım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu şuraya koyayım. Ya da bunu buraya. <coughs> Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun yani. Bir tanesini şunu da buraya koyayım. Bir tanesi diyorsa şuraya koyacağım ama. Ne diyor? Buraya başlıyor. Bir tanesini de şuraya koyayım. Tamam. Şimdi bakın. Konut dikeceğim. Yani ev. Bir tane de şundan dikeyim. Bir tane de şuraya basıp buraya. Aa, yeter yiyecek yok diyor. Tamam, o zaman bir tane ne yapalım? Buraya maden dikelim. Şuraya değirmen dikelim. Bir tane de buraya maden dikelim. Tamam mı? Başka paramız kalmadı mı? Birazcık. Gel bakalım buraya. Sen gidin bakalım buraya. Yumruğu yedim. Sen buraya git bakalım. Sen tam olarak buraya git, tamam mı? Buraya da açmalıyız. Burada madenci çiftliği. Piyade tablosu kurmalıyız arkadaşlar. Yoksa insanlar gelip yani öldürebilir bizi. Bunu da birazcık çıkartalım. <sighs> Yani ilk başları çok zor, yani çok sıkıcı. Bu madenci çiftliği. Şuraya değirmen koyalım bir tane daha. Tamam. Çok iyi. Şimdi bir tane şuraya koyalım. Hayır, bunu buraya yani. Başka bir tane de gelsin. Şunu da şuraya koyalım. Bir tane daha gelsin bakalım. Ya şuradaki insanlar nereye kaydı? Aa bak, piyade tablosu. Şimdi birazcık bunlar insanları yani. Gel bakalım buraya. Sen de buraya git. Bunu birazcık çıkartalım.
Şurada açılır. Hala. Ya. Salak mısınız ya? Şurayı neden tamir etmiyor? <laughs> Neyse. Şimdi şuraya bir adam göndereceğim de buraya bir tane adam yapıyor. Ve buraya şimdi bakayım. Ya da şuraya gelsin. Bir tane şimdi bir de koyacağım. Ne diyor? Yani savaşa başlamak istemiyorum henüz. Şunu da buraya koyayım. Sonra bir tane daha gelsin, çok güzel olacak bak. İnsanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam mı? Çok iyi. Çok iyi şu an. Gel bakalım sen buraya. Savaşıyorlar yani. Bunlar çiftçi arkadaşlar yani çiftçi. Bunlar savaşçılar işte. Bunlar savaşıyorlar. Şunun da insanlar bak bak yetersiz konuş diyor. Yani ne diyor? Ev düşmeliyiz diyor. Aa bak savaşmaya başladılar. Bir düşman geliyor. Düşmanlar bunlar arkadaşlar yani. Tamam. Şimdi şundan birazcık yükseltelim. Tamam. Bu kadar yeterli diyor. Başka bir şey kaldı mı? Sadece bundan içelim. Tamam. <coughs> Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi şuraya bir tane değirmen dikeceğim. Tamam mı? Çok iyi. Bir tane çok iyi çalışıyorlar. Düşmanlar buraya. Bak şuraya fazla yani çiftçi göndermeliyiz. O yüzden bundan birazcık çok fazla basacağım. Yani insanlar birazcık böyle bir tane piyade tablosu çizeceğim yine. Şuraya. Hayır ya, şaka yapıyorum. <laughs> Şuraya dikeyim. Yakın bir yere. Feodal zamanına değil. Aa bak bunlar açılmış. Çok iyi. Şuraya koyalım bir tanesini, bir tanesini şuraya koyalım. Tamam, çok iyi. Şimdi bak şuraya koymamız lazım buraya. Tam buraya bakın. Şurada bir tane adam çalışıyor yani. Bak şuraya da koymalıyız. Şurada da bir tane adam çalışıyor. Gel bakalım sen buraya. Buraya gel bakalım. Burada da bir tane adam çalışıyor. Yani fazla koymalıyız biraz. Ay boynum ağrıdı ya. Şuraya da bir tane koyalım yine.
Evet arkadaşlar, bu arada ben bunu oynuyorum ya. Siz de abone olup like atmayı unutmayın ya. Yoksa düşerim ya. O kadar emek veriyorum yahu. Ay dur. Şundan bayağı bir yapmamız lazım. Değil mi? Gel bakalım ya şimdi. Ne diyor? Gidelim buraya diyor. Birazcık da şuraya koyalım. Çok iyi oynuyoruz değil mi arkadaşlar? Şundan bir tane de şundan. Tamam. Yani bu oyunu yükseltiyor arkadaşlar. Yani yükselttikçe o bir yani bunları açıyor yani bunları. Tamam mı? Hadi bakalım bir tane daha gelsin. O altına bak, 1281 altınım var arkadaşlar. Yiyeceğimde 10.059 galiba. <laughs> Neyse. 1240 yiyeceğim var. Ya konu tutmalıyım ya. Aa bak o kulesi. Tam olarak o kulesini buraya ben savaşmaya başlıyorum artık yani. Savaşın bakalım. Yetersiz konut diyor. Konut dikelim. To me. Ne demek sizce arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazınız.
To me.
Yeterli bence bu kadar. Ay, dur. Neyse. Bak yükseldi. Gördünüz mü? Yükseldikçe ne oluyor? Böyle en az kalem açılmış. Demirci dikelim şöyle güzel. Ya sus. <laughs> Tamam bak kalelerim açılmış. Bu araba bu arada. O bayağı tutmuşlar. Birazcık sesini kıssak mı acaba? He? Sesini kısalım biraz. Ha, güzel. İşte sonra bir tane kale yapalım değil mi? Sonra da ne yapsak? Manastır. Çok iyi. Hı, bu kadar yeterli. Yaptık şimdi. Şurayı bir tane buraya gönderelim. Bir tanesini şuraya gönderelim. Bir tane şuradan geliyor bak. Şunu da şuraya gönderelim. Evet arkadaşlar. Şimdi insanlar çiftçi dağıtıyoruz. O baksana bir tane evini yaktım. Canım kalmam. Şundan araba çıkartalım biraz. Güzelce. Şundan bir tane bak kale. Hadi bakalım sen buraya bir vursun hadi. Kale ok atmalı.
Çok iyi. Tamam. Şurayı da. Hayır, buraya saldırsınlar. Ben bunu yapayım. Şurayı birazcık çıkartalım. İnsanlar gelsin yani, okçu falan. Yeterli altın yok. <gasps> Ne çabuk düştü ya. Ya. Tamam, sorun değil. Sorun değil arkadaşlar. Bence bu kadar yeterli değil mi sizce? Bu iki tane çiftçiyi de çıkartalım. Sonra çok güzel yapacağım bir şey. Bir de bakalım buraya. Bunu da bir tane şuraya koyalım. Bundan çok az değil mi? Tamam. Ne yapıyorlar şunlar? Baksana arabalar şunlar. Bomba atıyorlar arkadaşlar. Bundan birazcık çıkartalım. Şunları kapatalım. Kalsın bu arada şimdilik. Şundan birazcık yükseltelim arkadaşlar, değil mi? Evet. Ne diyor? Bunu yükselt diyor arkadaşlar. Şimdi tamam. Bakın. Bunun bir tanesini şuraya koyalım. Tamam mı? Bir tane daha geliyor. Bunu da tam olarak şuraya koyalım. Tamam mı? Şuradan da bir tane geliyor. Bunu da tam olarak buraya koyalım. Oldu mu? Oldu. Çok iyi şu an. Şurada da var bayağı. Burada daha fazla var arkadaşlar. Çok iyi. Oha, bayağı adam var bu arada. Tamam, bunları biz şimdi savaştıralım. Gelin bakalım biz. Evlerini yani yakıp artık evlerini yakıp yani dur. <laughs> Cümle kuramadım lan. Yani evlerini yakıp yok etmeliyiz. Bütün evlerini, düşmanların bütün evlerini yakıp yok etmeliyiz. Evet. Sonrasında biraz daha. Nereye gidiyorsunuz? Buraya gelin. Şunu da birazcık. Bir tane daha kale yapacağım. Dur bir dakika. Yükseltelim mi bir tane? Tamam. Evet arkadaşlar, şunların Son dedim. Bunları diyor. Ne diyor? Süre. Bütün adamlar süre yapıyor ama ben yapmayacağım. Çok çok altın topluyorlar bu arada. Hepsi buraya gelsin bakalım. Şuradan da birazcık okçu falan çıkartalım. At da çıkartalım. Değil mi? Yani bütün evlerin sadece içi şeyleri kalmış. Şaka. Kazandım, işte bu kadar ya. İşte bu kadar ya, kazandım ya. Bakın ne diyor? Sen kazandın diyor. Yani galip geldim arkadaşlar. Siz de artık abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu bitiriyorum burada. Bay bay. Güle güle.